Bringing it back to Japan. 英語わかりません。英語わかりません。アジアアメリカ人。英語わかりません。宮地稼ぐダラ。
Öncelikle merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Clash of Clans videosuyla sizlerle birlikteyim tekrardan. Arkadaşlar bugünkü videomuzun konusu Efsane Ligi'nde nasıl kupa kasılır? Ee, şöyle söyleyeyim. Bir yandan size e, ordunun nasıl kullanıldığını anlatacağım. Bir yandan da saldırı nasıl yönleniyor. Bu şekilde size tavsiyeler vereceğim. O zaman hemen sözü uzatmadan, sözü uzatmadan ne lan? Sözü aynen uzatmadan. Doğru kelime kullandım aslında. Boşver. Şimdi koruyucumuzu bıraktık buradan. Yukarıdan hemen bir yeti bir büyücü bıraktım. Mini ejderim orada biraz güzel temizlik yaptı. Şöyle söyleyeyim. E, bu tip saldırılarda genellikle ordunun dağılmaması için sağı solu güzel bir temizlemeniz lazım. Ben bir tane daha balon bırakıp oradan okçu kulesini indirmem lazım. İndirdim de yani böylelikle. İndi galiba, indi güzel. Artık ordunun tamamını salmak zorundayım. Koruyucu bayağı bir hasar gördü orada. Orada da böylelikle dağılacak gibi. Ama bir yandan da toparlamaya çalışacağım. Sizlerin önünde. Kalede açıldı böylelikle. Zeblini bıraktık. Binaya yöneldi. Bir öfke büyüsü üstüne içindeki askerlerimiz binayı alması lazım ve aldı. Tek yıldız geldi. Güzel. Kral bayağı bir zorlandı. Kraliyet şampiyonunu da şuradan bıraktım. Hemen peşine yarasalarımı atıyorum. Artık hiç zaman kaybetmeden, askerlerimin de bayağı bir erimeden yola koyulmamız lazım. Sizler de yani e, bu tarz saldırılarda arkadaşlar biraz hızlı olun. Yoksa yani zamanla yarıştığınız için bu tip orduda istediğiniz şeye gelemezsiniz. Gördüğünüz gibi bir tane büyü arttırdım. O büyüyü de şu cehennem kulesinin üzerine atacağım. Güzel. Kraliyet şampiyonu henüz ölmedi ama ölecek birazdan. Gibi kral geldi geldi. Vur, vur onu, al pekmezini, alma alma kralım. Arkadaşlar zaman bayağı bir eridi sanki ya. Kraliçenin daha henüz öfkesi duruyor. üç olursa güzel olur. Çünkü bayağı bir zorlandığım savaş bu. Hani bazen zor köyler de gelebiliyor. Çünkü Efsane Ligi'ndeyim. beş bin altı yüz kupalar civarındayım. Güzel bir üçlük geldi. O zaman ne yapıyoruz? Bir sonraki saldırımıza geçiyoruz arkadaşlar. Ee, bu şekilde bir köy geldi. Bakalım şuradan nereden girebiliriz? O zaman hemen şuraya bir tane yetiyi bıraktım.
Bakalım bu saldırıda ne olacak? Koruyucumuza bırakıp artık yola koyulma zamanı geldi. Arkadaşlar şimdi şöyle bir durum var. Yukarıya bir tane yeti bırakmamın sebebi hani ordu dağılmaması için yetiden çıkan yavruların yukarıdaki savunmayı indirmesi. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Koruyucu Tesla'ları alıp artık yavaş yavaş askerlerin tamamını bırakmam lazım. Klan kalesinden de okçular geliyor. Ama o kalenin tamamı açılmadı. Bir tane hem dal kavuku bırakalım. Bakalım nasıl olacak. Artık bundan sonra hemen askerlerimin tamamını atmam lazım. Bakalım bu saldırıda nasıl bize yön verecek. Göreceğiz izleyip sizlerle birlikte. Evet, ordumun tamamını böylelikle bırakmış olduk. Hemen öfke büyümü basıp zeblini atıyorum. Koruyucunun canına basıp artık içeriye doğru girmem lazım. Klan kalesi bu ne abi? Full okçu çıktı ya. Çok iyi, çok iyi. Artık kraliyet şampiyonu bırakıp yarasaları nereden atacağıma karar vermem lazım. Güzel, çok iyi. Tamam. Güzel, yarasalarımızı bıraktık. Bir dal kavuk yukarıya bıraktım artık. Hızlanmam lazım değil mi? Kaya saçarı dondurmak zorundayım. Çünkü bayağı bir yarasaları etkiliyor. Abicim cehennem kuleleri de çiftli çıktı. Bu ne ya? Yok yok, çok zor saldırı. Allah Allah belanızı versin. Yarasaları erittiler lan. Hah, hah, kraliyet şampiyonu da gidecek. Çok güzel, çok güzelsiniz. Asker kalmadı. Hiç olur mu ya burası? Olmaz ya. Bir dakika, kralın da öfkesine de bastık. Kraliyet şampiyonu da kaybettik. Çok güzel ya. Mükemmel saldırı oluyor arkadaşlar. Böyle bir durum yok ya. Ben bu Supercell'in bir şey demek istemiyorum. Neyse geçeceğim. Saldırıma devam etmek istiyorum. Artık olduğu kadar, olmadığı kadar. Bakacağız artık. Nasıl saldırı olacak. Aşağıdan büyücüler temizleyerek geliyor. Kraliçemin henüz öfkesi duruyor. Savunmanın da fazla kaldığını düşünmüyorum. Artık kraliçe bir şeyler yapman lazım değil mi senin ya? otuz beş saniye kaldı. Olur olur. Olur diyenler arkadaşlar kanalıma abone olsun. Olmaz diyenler yorum atsın. Bak bu şey için söylüyorum. Bu savaş için söylüyorum. Kraliçenin öfkesine de bastık ama. Son on sekiz saniye. Olur mu olmaz mı bilemeyeceğim artık ama olacak gibi. Son on. Evet, çok güzel. Biz asker yok diye ağlıyorduk ama asker de varmış ya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böylelikle güzel bir üçlük daha atmış olduk. Evet, bu şekilde bir köy açış geldi yine. Ee, nasıl yaparız? Güzel bir köy düzeni artık koruyucu kareksi sonluların olduğu yerden bırakayım. Ama orayı temizlersek nasıl yaparız? Tamam, orayı temizleyip şu altın deposunun olduğu yerden ilerlemek istiyorum.
Bakalım bu saldırıda nasıl şeyler bizi bekliyor arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. Koruyucu güzel temizliğini yapıyor. Tesla Tesla'yı da al, al. Hemen okçu kulesini de aldım mı artık ordumun tamamını bırakmam lazım. Oradan içeriye askerleri sokabilirsek yani bir nevi şansımız yaver gidecek gibi. Biraz iç içe düzen sanki. Artık yetileri de bırakayım. Atıcıları da attım. Kırıcı nereye gidiyorsun ya? Bir öfke büyüsü klan kalesi açıldı. Artık Zeblin'e yolladım. Kaleden hiçbir şekilde tazı çıkmasını hiç sevmiyorum bu tarz orduda. Çünkü bayağı bir orduyu zorlandırıyor ya. Bu ne ya? Bak abi. At şuradan kraliyet şampiyonluğu ya. Arkadaşlar bir yandan hem size dediğim gibi konuşup bir yandan da savaşı anlatmaya çalışıyorum. Kraliyet şampiyonu oradan büyücü kulesini alırsa benim işim en azından zorlanmayacak. Şurayı bir dondurmak istiyorum. Ama bu yarasalar niye eridi ya? Bak Allah, büyücü kulesini dondurmayı unuttuk. Bak uf, son anda derken çok kötü oldu ya. Yarasalar gitti. At şuradan dal kavukları. Kaya saçar çok vuruyorsun ama ya. Hemen şu köşelere bırakayım askerlerin tamamını. Şu üç tane goblini nereye bırakayım ya? At abi at. Şuradan bir yere bırak işte ya. Çok güzel gittiler. Artık kraliçenin de canına basmam lazım. Çok zorlandı. Evet, hemen oraya goblinleri atayım. Şaşırtmam lazım. Yine bu savaşı kraliçe kurtaracak ya. Koruyucunun da canı bayağı bir full ya. Bakalım üçlük gelecek mi? Ama işte şöyle bir durum var. Bu tip saldırılarda genellikle zaman yetmiyor. Asker de kalmadı. üç olursa güzel olur. Evet, çok iyi be. Savunma da kalmadı. Artık rahat rahat temizliğimizi yapabiliriz. Güzel bir üçlük oldu. Çok başarılı. Tam istediğim düzeni açtı. Mükemmel ya. Ya en sevdiğim düzenlerden bir tanesi. Bakalım nasıl bir saldırı çıkaracağım ortaya. Konuşamadım ya. <clears throat> Bir nefes alayım. Şu kara büyünün olduğu yerden giresim var. Girdim artık. Giresim var kalmadı. Yukarıya bir tane mini ejder atayım. Bir okçu da yukarıya bırakayım. Heh, güzel.
Güzel bir temizlik yapsın koruyucu. Oradan artık yavaştan içeri girmemiz lazım. Ama kaya saçarları çok tehlikeli yerlere koymuş. Hem binanın olduğu yerde çaprazlar. Yarasaları nasıl yön vereceğim onu bilmiyorum. Ama bakacağız ya. Şu havanı da alırsan koruyucu. Artık ben gireyim de. Duvarı da kıralım. At abi yetileri. At abi. At atıcıları peşine. Çok güzel. Sal balonları da. Güzel. Ver zeblini baba aleve. Güzel. Bir koruyucunun öfkesine basmak zorundayım. Çünkü zeblini koruma altına almam lazım. Güdümlü maymunlar bayağı bir vuruyor. Hatta birazdan fark edeceksiniz. Çıkmaya başlayacaklar. Ankara işimiz konuş. Çıkmaya başlayacaklar. Bu ne lan? Uf, kaleden yine tazı çıktı ya. Benim bu tazıdan çektiğim ne acaba? Abicim. Vallahi billahi bıktım ya. Şuraya bak abi. Bütün orduyu yaladı yuttu tazı ya. Abi şu kaya saçarı dondurmam lazım. Abi yapma. Abicim yapma. Ya, ya çıldıracağım, yemin ediyorum çıldıracağım ya. Yarasa kalmadı memlekette ya. Ne yapacağım ben şimdi? Ben dedim abi. Kaya saçarlar sıkıntı. Artık Supercell'in şu duruma bir el atması lazım. Bak üstüne basa basa söylüyorum. Yemin ediyorum bıktım ya. Kaya saçarın yaptığına bak ya. Ama asker masker de kalmadı ya. Zevk almadım oyundan ya. Bu ne ya? Yemin ediyorum artık çıldırma aşamasına geldim. Kraliçe orada bayağı bir zorlandı. Artık öfkesini aç ya. Aç ya. Açtım ya. Bu ne ya? Artık anlatmaktan sıkıldım arkadaşlar. Cidden çok yoruldum. Bu tarz saldırılar beni bayağı bir geriyor. Köy küçük olduğuna rağmen ister istemez insanı zora sokabiliyor. Neden zorlandım? Farkındaysanız Kaya Saçar'ın saniyesinde yarasaları eritmesinden. Böyle bir durum yok ya. Bazen işte şu durumların yüzünden doksan dokuzda kalma riskimiz bile var. Yani bu çoğu insanın başına geliyor. Benim başıma da gelmedi. Allah'tan gelmedi. Kralım hayatta, koruyucum hayatta. Güzel bir üçlük geliyor. En azından bir nevi bu üçlük beni motivasyon etti. Konuşamadım yine. Konuşama Kerem. Sen zaten hiçbir yerde konuşama Kerem. Bu ne abi? Güzel, çok güzel. Bunu da güzel bir şekilde üçlükle kapatmış olduk böylelikle. Yapma be. Aça aça bu köyü mü açtın abicim ya? Oo. Koruyucuyu şu alttan bırakayım. Bir tane de yeti şuraya atayım. Arkadaşlar şu yetiyi atma sebebim şu ki Okçu Kulesi'ni Ona sıkacak içindeki yavruların oradaki hava savunmasını indirmesi için. Çünkü neden diyeceksiniz? O tarafa askerleri dağıtmadan direkt içeri sokmam lazım. Çünkü köy bayağı bir karışık. Bunu yapan arkadaş Çinli olur kendisi. Zaten isminden belli oluyor. Nasıl yaptı, hangi kafayla yaptı bilmiyorum. Zaten genelde bu tarz köyler de bana denk geliyor ya. Artık abi askerlerimi saldım. Kırıcımı beklettim. İçeri attım. Duvara kırması lazım. Yapma be. Oo, bak işte abi. Böyle bir sıkıntı oluyor artık, koruyucu canını kullanmam lazım. Canını yedi. Binaya ulaşırsak güzel olur. Güzel olur. Of of. Kasırga tam yerinde çıktı ya. Yemin ediyorum artık var ya, gerilmek, gerilmek değil de artık beynim durdu ya. Ya ben bu tarz köyleri yapanlara bayağı bir uyuz oluyorum. Ya bu nasıl bir köydür arkadaşım ya? Hangi kafayla yaptınız siz bu köyü ya? Artık yarasalarda kim vurdu diye attım artık. Çünkü bayağı bir etkiledi. Şuradaki büyücü kulesini de bir dondurayım artık ya. Yarasalar bayağı bir etti. Kraliyet şampiyonu yaparsan sen yaparsın. Sen yaparsın. Bak. Yani yaparsın diyorum. Bak hala diyorum ki sen yaparsın derken kraliyet şampiyonunu da kaybettik. Olsun. Çok iyi be. üç beş yarasa kaldı be. üç beş yarasa bizi kurtarır mı? Kurtarır kurtarır. Ben şu kalan askerleri de şuradan atayım abi. İki okçuyu da şuradan. O bir tane büyücüyü bırakacağım. Onu var ya Tesla'ya oyun yapacağım. Oyun var ya nasıl üçlük atılıyor göstereceğim ona. Arkadaşlar bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Görüşmek üzere.
Ain't nobody really fucking with me like they always saying. All these people hit me up, but I know that they be fake. Gonna grab the lawnmower.